LayerZero, blockchain'lerin interneti, blockchain'lerin blockchain'i olarak adlandırılıyor. Gerçek bir potansiyel hakkında bilmemiz gerekenleri kısaca özetledim. Hemen video uzatmadan başlıyorum. Nedir bu Zero? LayerZero'nun amacı blok zincirler arasında kesintisiz ve güvene dayanmayan, yani araya üçüncü bir firmayı, üçüncü bir aracı kurumu, borsayı koymadan işlemler için en uygun birlikte çalışabilirlik çözümü sunmayı amaçlıyor. Böylece kullanıcılar varlıklarını ve verilerini farklı ağlar arasında kolayca ve güvenle taşıyabiliyor. Birçok amaçla yola çıkan coinlerde sadece kriptolar yer değiştirebiliyorken LayerZero'da veriler ve bununla alakalı varlıklar, yani gerçek dünyaya entegre açısından da LayerZero'nun amacı oldukça mühim. Özetle güvensiz çapraz zincir iletişimi, yani merkeziyetsiz, güven gerektirmeyen üçüncü bir aracı kuruma ihtiyaç duymayan bir altyapı sunuyor. Ultra hafif düğümler, blok başlıkları ve kanıtlarla doğrulama yaparak yüksek güvenlik sağlıyor. Geniş zincir desteği hem EVM hem de non-EVM, yani Aptos gibi zincirlerle uyumlu, çoklu zincir geleceği için temel altyapı var. Farklı blok zincirlerin birbirleriyle sorunsuz etkileşim olanağını tanıyor. Biliyorsunuz birçok blockchain var. Ethereum, Solana, BNB, Aptos, ARB, Optimism, bunlar arasındaki işte o iletişimi, o etkileşimi, o köprüyü kurmak üzere yola çıkan bir coin'den bahsediyoruz. Yani LayerZero. Merkeziyetsiz finans, oyun, NFT projeleri gibi alanlarda çapraz zincir etkileşimi sağlayarak, kolaylaştırarak Web3 ekosisteminin büyümesine de katkı sağlayacak. Biliyorsunuz artık Web3 çağına geçtiğimiz için Web3 bağlantılı olan coinlerde eğer ki bu sistem büyüyecekse otomatikman onlar da ne olacak? Bundan payını alacak. Kurucular hakkında hemen kısa bilgiler vereyim. CEO'su Brian Pellegrino, veri bilimi ve yapay zeka alanı deneyimli bir girişimci. Daha önce AI tabanlı poker strateji platformu olan Codewise'ı kurmuştur. Ryan Zarik, blok zincir mühendisliği ve sistem mimarisi uzmanı, LayerZero'nun teknik altyapısının geliştirilmesinde kilit rol oynuyor. Caleb Bannister, kripto ve güvenlik alanında uzman, şirketin güvenlik ve protokol tasarımına katkıda bulunmuştur. Önemli bir ekip ve bu ekip deneyimiyle beraber LayerZero'nun potansiyeli olabilir. Öne çıkan özellikleri: güçlü yatırımcı desteği var. Binance gibi önemli devleri arkasına aldığı büyük bir fonlamayla piyasaya çıktı. 255 milyon dolar ki yaklaşık 300 milyona kadar da çıkabiliyor bu. Güçlü bir mali altyapı oluşturdu. Çapraz zincir devrimi, işte LayerZero burada devreye giriyor. Blok zincirler arası iletişimi güvenli, merkeziyetsiz hale getirerek çoklu zincir, yani omnichain diyoruz biz bunlara, geleceğine öncülük ediyor. Piyasaya çıktığından beri sektöründe rekabet ettiği coinlerden önemli farklarla ayrılıyor. Bu da piyasanın gerçekten önemli bir blok zincir, yani çoklu zincir coin olmasını sağlıyor.
LayerZero kurucu ekibin deneyimi ve büyük yatırımcıların desteğiyle kripto dünyasının en iddialı birlikte çalışabilirlik projelerinden biri. Neden LayerZero? Yani neden öne çıkıyor? Geleneksel köprülerde çoğunlukla merkezidir ama LayerZero merkeziyetsiz. Esneklik, sadece token transferi yapılıyor geleneksel köprülerde. İşte LayerZero'nun çok ama çok önemli farkı burada. Her türlü mesaj ve veri aktarımı, işte bu günlük hayatımız, yani gerçek dünyayla bağlantısı açısından da oldukça önemli oluyor bu kısım. Hız, uzun bekleme süreleri var geleneksel köprülerde ama LayerZero'da anında sonuçlandırma var. Maliyet açısından yüksek gaz ücretleri var geleneksel köprülerde. LayerZero'da ise düşük maliyet söz konusu. Sonuç olarak LayerZero devrimci bir potansiyele sahip omnichain vizyonuyla blok zincirlerin birbirleriyle gerçek anlamda bütünleşik çalışmasını sağlıyor. Diğer çözümlerden farklı olarak tam güvensiz bir altyapı. Sadece token değil, burası çok önemli. Her türlü veriyi taşıyabiliyorsunuz. Uygulamaların tüm zincirlerde senkronize çalışmasına da imkan tanıyor. Bu özellik LayerZero'yu DeFi, oyun, NFT ve kurumsal blok zincir entegrasyonları için en umut verici projelerinden biri haline getiriyor. Yani potansiyel barındırıyor diyebilirim LayerZero. Teknik altyapı, birçok rekabet ettiği coin var. Axelar bunlardan bir tanesi. Wormhole, Rocket Protocol ve Snaps bunlardan biri. Hemen özet geçecek olursam bunlar içerisinde teknik altyapı ve yenilik olarak kıyasladığımda kazanan LayerZero oluyor. Yenilikçi ultra hafif node mimarisiyle sektöre kesinlikle yön veriyor. Zincir desteği ve kapsam alanı bakımından bakın burada Axelar artı 50 zincir ile iletişim halindeyken LayerZero 40, yani çok büyük bir fark yok ama zincir desteği ve kapsama alanı bakımından Axelar şu an için LayerZero'dan bir tık daha önde gibi duruyor. Kullanım alanı ve benimsenme açısından diğerlerine fark atmış durumda LayerZero artı 100, yani Storage, SushiSwap, Radiant, Angle Protocol ki bunlarla ilgili birçok kullanım alanı ve benimsenme söz konusu ve dediğim gibi rakiplerinin çok fazla önünde bu alanda. Sermaye ve yatırım gücü olarak yine rakiplerinin çok ötesinde. Bakın burada LayerZero 120 milyonluk bir yatırım almıştı. Axelar 35 milyon, Wormhole 225 ama hack sonrası destektir bu. Ne demek istiyorum? Biliyorsunuz Wormhole bir hacklenme saldırıyla karşı karşıya kaldı. Bu onu ciddi etkilemişti. Sonrasında bunu toparlayabildiler. Kısa süre içerisinde Crypto Jump özellikle bu konuda zararları karşılamış oldu ki bu süreçte işte 225 milyonluk bir destek sağlandı. Ama çıkış itibariyle en iyi yatırım aslında LayerZero alıyor. Dünyanın en büyük VC'lerinden de ciddi destek almış durumda. Riske bakacak olursak LayerZero, Oracle ve Relay mimarisiyle modüler güvenlik sağlıyor. Wormhole'de hacklenme olduğu için hala şüpheli. Yani yatırımcıyı ister istemez uzaklaştırmış durumda. Yoksa önemli bir yol kat ediyordu. Snaps'te küçük açıklar var. Yine güvensizlik yaratıyor ve kazanan burada yine LayerZero oluyor. Axelar sistemle beraber önemli güvenlik durumları var diyebiliriz. Yani genel itibariyle baktığımızda LayerZero Bu Omnichain coinler içerisinde birinci sırada yatırım yapılabilecek coin olarak karşımıza çıkıyor. Ben risk alacak olsam altcoin'lerde düşme ihtimali olsa da bazı riskler var. Birazdan göstereceğim. Özellikle coin dağılımı ve vesting ile alakalı LayerZero'yu kesinlikle birinci sıraya yazardım ve yatırım yapardım diyebilirim. Axelar ikinci görünüyor. Genel bilgileri tabloyu hazırladığında 2 dolar 26 sent, market cap 248 milyon dolar, maksimum supply'si 1 milyon 1 milyar zero, total supply'si 1 milyar, yani sınırı var. En azından bu çok önemli. Coin'lerde sınır olması, üstü üretilmeyecek. Dolaşımda 110 milyon var. Yani yaklaşık %10'u, aslında %11'i dolaşımda. Bu çok az bir orandır. ATH 7,5 dolar. En düşük seviyesi 1,5 dolar. Sektör olarak blok zincir altyapısı ve birlikte çalışabilirlik, yani blockchain'ler arası köprü vazifesi görüyor. Hangi ağ? Ethereum ağı üzerinde çıkmış durumda. Arz yapısına hemen bakalım. Arz yapısına baktığımız zaman LayerZero 1 milyar arzı var, maksimum arzı. Bunun sadece 250 milyonu kilidi açılmış durumda ve geriye kalan kısımlarda takvimde birazdan göreceğiz ve ayrımlara bakalım, ne kadar bir ayrım var. Stratejik partnerlere %32,5 tamamı kilitli durumda. Yatırımcılar yine ya şey pardon ekip %25,5 tamamı kilitli. Sadece community topluluk %25'i ilk çıktığı anda piyasaya sürülmüştü. Kilidi açılmıştı daha doğrusu. Ekosistem 9,5 hepsi, bununla alakalı herhangi bir bilgi yok. Bir belirsizlik var. Burası olumsuz diyebiliriz. Token repurchase, yani burada token'in geri alımı söz konusu. Yani deflasyonist yapıyorlar. Bu iyi bir şey. %4'lük bir pay ayrılmış bunun içinde. Tamamı kilitli. Future Investors, gelecek yatırımlar, teşvikler içinde %3,5'a kadar yakın bir oran ayrılmış durumda. Nasıl yorumlayacağız? Stratejik partnerler tamamı kilitli, yüksek VC etkisi ileride satış baskısı yaratabilir. Diğer tüm coinlerde olduğu gibi. Sonuçta bunlar kar kazanmak için yatırım yapıyorlar. Kar gördüklerine tabii ki de satacaklar. Yeter ki coin bir değer ortaya koysun, bir gelecek vaat etsin. Bu da önemli. Ekip de kilitli tamamı. Şu an için kilit açılımıyla beraber sıkıntı yok ama kilit açılımıyla beraber satış yapabilirler. Topluluk tamamı açılmıştı. Airdroplarla beraber yapma ihtimali var. Ekosistem bilinmiyor. Uzun vade gelişim için kullanılabilir ama bununla ilgili bir şeffaflık söz konusu değil. Geri alımlar için ayrılmış bir bölüm vardı %4 ve yine yeni ortaklıklar için de ayrılan bir bölüm var ama o da takvim olarak belirsiz. Yatırımcı için ne anlama gelecek bunlar? %75'in hala kilitli olması zamanla açıldıkça fiyata ciddi satış baskısı getirebilir. Çünkü %75 ciddi bir oran. VC ve ekip payı %57. Bu aslında karla satarsa dump riski yüksek. Çünkü yüzde olarak baskın durumdalar. Ekip ve VC, yani yatırım yapanlar. Bu da satış baskısına yol açabilir. Yani belirsiz olan kısım var. Untracked, yani şeffaf olmayan kısım güven sorunu doğurabilir. Bu da %13'lük bir kısma tekabül ediyor. Aslında çok yüksek bir oran değil ama belirsizlik olması negatif. Pozitif olarak topluluk %25'lik pay almıştı ve ilk sahipler, kitlenin gücü yüksek, yani biraz benimsenmesini arttırmış olabilir. Ekosistem ve büyüme payı 9,5, proje için hala gelişim odaklı diyebiliriz. Büyüme yönünde bir istekleri var. Geri alım payının %4 olarak belirlenmesi uzun vadede arzı arttırabilecek deflasyonist bir potansiyel oluşturuyor. Bu da olumlu bir durum diyebiliriz token dağılımı için. Takvimine bakacak olursak bakın, stratejik partnerler bir yıl kilitlemeli. Hak edişleri bir yıl sonra başlayacak. Yani ne zaman biliyor musunuz? O 8 gün sonra, yani 20 Haziran günü çıktığı andan itibaren ilk kez coinlerin kilidi açılacak. Önemli bir tarih 20 Haziran, unutmuyoruz. Bakalım fiyata nasıl bir etki yapacak? Açıkçası yatırım tavsiyesi değil. Ben gözlemleyeceğim. Beklediğim miktarda bir düşüş gerçekleşirse ben ZRO'da bir yatırım yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi görüşüm. Risk alacağım çünkü sonuçta yeni çıkmış bir coin'den bahsediyoruz. Sonrasında her ay %4'lük şekilde 2 yıl boyunca piyasada kilitleri açılmış olacak. Ekibin de yine aynı şekilde 20 Haziran'da açılıyor ilk defa coin'lerinin kilitleri açılacak. Satış baskısı yaratabilir ve yine token geri alımı da 20 Haziran'dan itibaren başlamış olacak. O da yine önemli, %4, yani 20 Haziran gününde kadar 24,5 milyonluk bir ZRO'nun kilidinin açılması bekleniyor. Bakalım ilk defa gerçekleşecek bu çıktığından beri nasıl bir tepki verecek? Bir yıl aradan sonra ilk defa kilit açılacak. Bunu da o gün için ciddi şekilde gözlemleyip dediğim gibi kararımı verip ona göre yatırım yapmayı düşünüyorum açıkçası ZRO'ya. Cüzdan adreslerine bakalım hemen. Cüzdan adreslerine baktığımız zaman ilk 3 cüzdanda bir yoğunluk görüyoruz ama bunu ben cüzdanları kısmen biraz takip ettim. Yani en azından içerinde ne var gibisinden. Yani muhtemelen bu ekibe ait bir cüzdan gibi duruyor. Yani buradan dağılımlar daha çok yapılmış. Ve bunu yine de tabii ki süreç içerisinde profesyonel bir yatırımcının bu cüzdan hareketlerini takip etmesi gerekiyor. Ciddi büyük paralarla yatırım yapanlar bu bölgeyi asla, bu kısmı atlamamalı. Oldukça önemli. Borsalara aktarılan eğer zerolar artarsa bunları satış amaçlı yapıldığını düşünebiliriz. O yüzden buradaki dağılıma baktığımızda yine de daha önceki paylaşımlarımda %76'ya sahip, %80'a sahip coinler vardı top 10 cüzdanda. LayerZero'da %53 yarısı, Others'da %46 diğer cüzdanlara baktığımız zaman yine de dengeli diyebiliriz. Diğer paylaştığım coinlere nazaran yine de ilk 3 cüzdan şu an için bir nevi ZRO'nun önemli kısmını elinde tutan taraf. Yani baskıyı oluşturabilecek cüzdanlar. Burada yine önemli bilgi var. Holder sayısına bakın, tüm zamanlar olarak çıktığından beri baktığımızda holder sayısında her geçen zaman kademeli bir artış söz konusu. Bu da LayerZero'da pozitif bir anlam çıkartmamızı sağlıyor. Ben bunu en azından olumlu olarak tabii ki değerlendirmek durumundayım. Yani elinde tutanların sayısı LayerZero'da her geçen gün arttığını söyleyebiliriz. Borsa hacimlerine bakalım. Borsa hacimlerinde Binance bir bana başı çekiyor. MEXC Spot tarafta tabii. Bitget, OKEx, Bybit, yani birçok borsada listelenmiş ama hacimlerine baktığım zaman günlük dönen adet olarak, yani token olarak baktığımda Zero 3.4 milyon adet Binance'te günlük dönen hacim. MEXC'de 1.4 milyon token, 1.23, 1.1. Bunları neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü 20 Haziran'da açılacak olan coin miktarı 24,5 milyon adet. Bakın toplam borsada dönen günlük hacimden çok çok fazla. Yani bunun işte Zero'ya etkisini merakla bekliyorum ve bunu da gözlemleyeceğim. Vadeli tarafa geçtiğimiz zaman Binance başı çekiyor. Yaklaşık hacim olarak 14 milyon zero günlük dönen hacimmiş bu. Açık pozisyonlar 20 milyon dolar civarında. Yani en fazla şu an açık olarak düşündüğümüzde Binance geliyor. Sonrasında OKEx var. Orada da 3.80 milyon zero günlük dönen hacim var. Hacim sayısı aslında diğer paylaştığım coinlere nazaran oldukça düşük seviyede ama kilit açılımları dolaşımda artan zerolarla beraber belki de burası ilgiyle beraber artabilir. Takip edeceğiz ve bunu da yaşayıp göreceğiz. Kilit açılımı önemli demiştim. Geçmişten günümüze baktığımız zaman çıktığı günden bu yana 110 milyon zero olarak arzı sabit bir şekilde devam ediyor. İlk açılım 20 Haziran'da. Volüme bakalım. En düşük volüm günlükte çıktığı günden bu yana baktığımız zaman özellikle 2025 yılı içerisinde mesela 7 Haziran'da 12.7 milyon dolarlık günlük hacim dönmüş. En düşük hacim bu. CryptoRank verilerine göre böyle. Yanlışlık varsa bilemeyeceğim. Ben orayı feyz alıyorum. 1 Haziran'da yine en düşük hacmi görmüş. 4 Mayıs'ta görmüş. 8 Mart'ta görmüş ve tek 2024 tarihli 2 Kasım burada gördüğünüz gibi 15 milyon. Ben bundan şunu anlıyorum. Demek ki LayerZero desteğe geldiğinde hacimler 15 ile 12 milyon seviyelere düşerse şayet bence alım düşünmeye başlanabilir. Volümü ben yatırımlarımda çok fazla kullanırım. Öneririm de bunu takip etmenizi. Oldukça işe yarar bir yöntemdir. İleride zaten bu volümle ilgili nasıl alsat yaptığıma dair bir video hazırlayacağım. Yani 15 ile 12 milyon dolarlı seviyelere yaklaşması alım noktalarına geldiğini işareti diyebiliriz. Peki ne zaman artık satışa yakın hacimlenmeye başladığını düşüneceğiz? Bakın 2024 yılı içerisinde yaşamış sadece bu hacimleri. 2024 yılında 1 Aralık tarihinde günlük hacim 525 milyon dolara kadar çıkmış. Ama ortalamaya baktığımız zaman 330 Yani 300 milyon dolarlık günlük mum hacimlerini görürsek şayet yavaş yavaş ilk kar al bölgesine, yani dirence de yaklaşmışsa, eğer belirlediğim dirence de gelmişse demek ki ufaktan kar almak gerekecek. Günlük hacimler 300 milyon dolar diyebiliriz. Market cap'ine bakalım. Market cap'inde gördüğü en yüksek market cap'i zaten 6 dolar 78 74 centle görmüş. 742 milyon dolar. Coin Market Cap verisine göre böyle. Arzı artmadığı için aynı arzı şu an kolay hedef olarak ben açıkçası takip edeceğim 6 dolar 74 senti. Ama 20 Haziran'da burası ne olacak? 134.5 milyon dolar, 134.5 milyon zero dolaşıma girmiş olacak. Hesapladığımda 5 dolar 74 sente falan tekabül ediyor. Yani 5 dolar 70 sent en kolay minimum boğa hedefi olarak ben kendim takip edeceğim. Yatırım tavsiyesi değil, belki de ulaşamayacak, bilmiyorum. Ama ben bu şekilde ilk kar al bölgemi belirlemiş oldum. Hemen geliyorum destek ve dirençleri, en önemli kısmı. Oldukça önemli bir destek içerisinde yer alıyor Zero. 2.06 2.26 bölgesi oldukça pozitif. Şu an destek bölgesinde birinci kademe için güvenenler varsa Zero'da alım yapma anlamına geliyor bu. İlk hedefi, kolay hedefi 2.72, ana satış bölgesi bu desteğin 3.47 olarak karşımızda. Ne kadar karlar gösteriyor? %20 ve %54'lük karları bize gösteriyor. Asıl önemli olan, ben bu kilit açılımını takip edeceğim ve özellikle bu kanal altında düşerse eğer kilit açılımıyla beraber 2.06 düşüşler derinleşebilir. Çıkış fiyatı olan 1 dolarlık seviyede ben kesinlikle yatırım yaparım LayerZero'ya. Bunu şimdiden söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Oldu ki burada gördüm LayerZero'yu mutlaka değerlendiririm ve buraya düşen LayerZero'nun garanti hedefi her defasında 2 dolarlı seviye diyebilirim. Burayı çok önemsiyorum. Burası kilit bölge LayerZero için. 3.47 üzerine çıkarsa da kendime belirlediğim ilk önemli boğa hedefiyle uyuşuyor zaten. 6 dolar 30 sentlik seviye orta uzun vadede ulaşmasını beklediğim LayerZero hedefim. Bunu çok daha üzerine de çıkabilir. Yaşayıp göreceğiz. Günlük destek ve dirençlerle de bunların paylaşımını yaparım. Evet, LayerZero ile ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.